Biz meyve üreticisiyiz.
Hı hı.
Kendi bahçemizde üretmiş olduğumuz meyvelerin satışını yapıyoruz. Elma, kiraz, erik ve satışını gerçekleştiriyoruz. Dışarıdan almıyoruz. Kendi bahçemizde üretip tüketiciye satıyoruz. İhracata yönelik kiraz, iç piyasaya elma, erik ve ceviz ürünlerimiz bulunuyor.
Ne kadarlık bir miktarı karşılayabilirsiniz siparişlerde?
Şöyle söyleyeyim. Kirazda hedefimiz 600 tona yakın. Elmada 1000 ton, erikte 120 ton, cevizde ise 60 ton hedefimiz var şu anda.
Sezonluk. Sezonluk.
Sezonluk. Fakat bizim şu anda 750 dönüm arazimiz ekili. Daha ekeceğimiz 1300 dönüm arazimiz var. Bu arazilerde ekilip verime geçtiği zaman çok ciddi miktarlar olacak zaten. Yani bu ekime de devam ediyoruz her geçen. Toptan gıdacılar.com üyelerini bekliyoruz.